Evet.
Raka. Raka. Arkadaşlar raka aslında tekenin kardeşidir. T, K, bu bak tek oldu aslında. Nasıl çalışacağız? Önceki çalışmalarımızda biz şunu çalışmıştık. bir, iki, üç, bir, yani üçleme çalışmalarını.
Evet.
Bu da e, tamamen üçlemeyle bir alakası yok ama e, parmaksal anlamda tersten başlayanı diyebiliriz. Şimdi bunu vur, sağa vuruyorduk, sonra bir üç yapıyorduk değil mi?
Hı hı.
Şimdi bir, bir üç yapıp sağa vuracaksın en son. Bu sefer tersten bir iki üç. Bak soldan başlıyor bak. bir iki üç değil, bir iki üç.
Hı hı.
bir. Şimdi bir iki üç dört. bir iki üç dört. bir iki üç dört. Tamam mı?
Hı hı.
İlk bu. bir üç sağ. bir üç sağ. Tamam.
Hı hı.
Şimdi Raka. Şimdi T K. T K bak. Pardon. Mesela düm teke vardı değil mi? Düm teke. Düm raka. Bunu en iyi özetleyen şey şu. Urfa İzmir. İlk başta şunu ayrı çalışın. Urfa İzmir. Urfa İzmir. Urfa İzmir. Bu fa'nın süresi tam geri iyi, iyi, öyle bir oturacak ki bu tarafa ya da bu tarafa kaymayacak. Bunun yanına bu gelecek sadece.
Hmm. Yani L birin yanına fa süresinde L üç gelecek.
Heh, aynen. Yani fa aslında şey oluyor. İki tane e, otuz ikilik oluyor.
Hı hı.
Urfa İzmir, Urfa İzmir dedik ya.
Hı hı.
Urfa İzmir oluyor. Urfa İzmir, Urfa İzmir, Urfa İzmir. Ama bunu sakın şey yapmayın. Üçleme gibi olmasın.
Hı hı. Benim,
Ankara, İzmir, Ankara, İzmir olmasın.
ben şu an böyle yapıyorum değil mi hocam?
Evet, onun dışında. Ya bunu doğru yönetirsen ona göçürüyor aslında. Bak yine o cuppa cuppaya çeviriyor ama en e, doğru bana göre anlatım şekli Urfa, İzmir, Urfa, İzmir, Urfa öyle gidiyor.
Evet.
Urfa, İzmir, Urfa, İzmir, Urfa, İzmir, Urfa, İzmir, Urfa, İzmir. Düm rakka, düm rakka, düm bak, düm hop burada geliyor. Düm rakka öbür şeye geçiyor.
Hı hı.
Düm rakka, düm, düm rakka, düm rakka. Urfa, İzmir, Urfa, İzmir, Urfa, İzmir, Urfa, İzmir. Dur. Aç şimdi şarkıyı, onun üzerine şey yapalım. Orada da konuşuyor zaten. Bak. Ha, Urfa İzmir, Urfa İzmir, Urfa İzmir. Biraz açar mısın? Duyalım. Sesini tam aç. Şeyden, yuvarlaktan sağa doğru çevirin. Neyse tamam. Dur.
Öyle gidiyor.
Çok güzeldi hocam.
Evet, kayıt. Çok güzel.
Hocam orada farklı şeyler de yaptınız ya.
Ha, onlar işte geliyor.
Evet. <laughs>
Na, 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 na. Mesela düm, düm, ka. Yine aslında Urfa, İzmir bak.
Hmm.
Urfa, İzmir, Urfa, Esmir, Urfa, Esmir. Bak. Onu dolduruyor şimdi aslında. Düm, düm, ka yaptığın şey Ankara'ya dönüyor sonra.
Düm bir üç.
Bak düm aynı zaten. A,
Düm bir üç.
üç yok.
Ha üç yok mu hocam?
En son düm.
Ha düm bir Ankara. Düm bir düm.
Düm bir düm.
Tamam.
Ankara. Sonra Gelibolu'ya dönüşüyor. Bu da yine geçenkilerin farklı varyantı.
Hmm. Tamam. Düm bir üç yaptınız.
Hı hı. Sonra bir, üç, K bir.
Bir üç K bir. Ha tamam.
Evet. Mesela söze geçiyor şimdi. Ankara şeker diyor ya.
Evet.
Bu da coşuyor habire.
Bu da raka yapıyorsunuz.
Tabi düm rakar.
Düm raka, düm raka. Hocam o son yaptığınız.
Bu da anlatmaya çalışayım yani güdüsel olarak anlat. Şimdi şu aslında şu şunu yapıyor.
Gelibolu,
Gelibolu, Gelibolu, İzmir.
Mir. Gelibolu, Gelibolu, İzmir.
Aynen ama her Gelibolu'nun her bir hecesinin yanı bunlarla dolu.
Yani G bir üç, L üç.
Tabi. Bak. Bak. Şu an bir Gelibolu bitti. Bak Gelibolu, değil mi? Gelibolu, Gelibolu, İzmir. Hızlanınca bu oluyor.
Ay çok güzel oldu.
Ha, sonra bunu attın. Onu attık. Ne yaptık? Geliyor. Böyle.
Bu ne hocam? <laughs>
Bu çok erken. Buna çok girmeyelim biz de.
Olsun hocam, onu da anlatın, merak ediyorum şimdi.
Nasıl anlatalım ki? Sol el düğme.
Hiç, ay pardon, ben dalmışım çek. <laughs> Hiç anlamadım hocam. Düm. Ha, düm tek.
Düm, T, K.
Ha ha.
Kalıyor. Vuruyor.
Hmm.
Tek tek oluyor.
Düm.
Ankara, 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 Ankara.
Ha. Evet.
Ara, araya dahil oluyor size.
Wow, çok güzel hocam.
Ankara, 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 Ankara. Bu şey ticari. Ya bunun orijinali daha Körfez diyorlar galiba, galiba buna da.
Hı hı.
Yok. Yani sonra bunu at. Yani atraksiyon yarattı yarat.
Hı hı.
Ha parçanın ruhunu uyuyor mu?
Tamam.
Bu oryantal uymuyor ama ya canın sıkılıyor. Orkestradasın, bir ekibin içindesin işte böyle takılıyorsun.
Evet.
Böyle çalabilirsin orada.
Tamam hocam. Teşekkür ediyorum.
Var mı başka soru?
Ee, bir sürü sorun vardır ama şu an <laughs> bir dakika.
Çabuk.